Arkadaşlar oyun gerçekten çok kötü duruyor. Gerçekten çok kötü duruyor. Bakalım nasıl. Müthiş kötü duruyor yani. Mobil oyun kötüsü. Ama hani A P K indirilen mobil oyun kötüsü. twelve floor. on ikinci kat.
Well, well.
Oyun bende de kasıyor.
Told you I wouldn't let you get in my way.
Oyunun kendi şeyi öyle.
My henchmen knocked you out and dragged you to the deepest corner of this dungeon.
Merak etmeyin, otuz F P S fix. Yani sıkıntı yok.
Killing you would be too easy. I want to prolong your suffering.
Kamera kasmadığı sürece problem yok.
I've alerted the guard you might try to escape.
Wow.
The cell door is open and you make the sport of it.
Wow.
I left you a rusty dagger and tattered shield. Do your best not to die too soon.
Güzel mekanikler var.
I'll be watching.
Elden Ring'in erken erişimi de vallahi düşündüğümden daha hızlı geldi. Wow. Allah, dayak yiyorum. Dayak yiyorum. Sesle ilgili şöyle bir şey var. Sesi kıstığım halde fazla geliyor. Niye bilmiyorum. O yüzden biraz manuel kısayım. Evet. Yeni kılıç yok mu? Bir de ekranda niye iki tane dokunmatik? Ha. Cam potu. Anahtar. Bu ne? Stamina pot. Nasıl alacağım onları? Allah, dayak yedim. Nasıl kullanıyorum? Bastım bir şey kullandım. Hı, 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 hı. Çok fena dayak yiyoruz oğlum. Çok fazla dayak yiyoruz. Oyunun adı ne? Çok güzel gözüküyor. <laughs> Neydi lan bu oyunun adı? Dungeon Avenger. <laughs> Dungeon Avenger arkadaşlar. Kalkanım geldi hem de tahta. Oğlum bu kadar fazla yaratıkla ben nasıl başa çıkayım ki? Bırakın beni. Sıkıştım. Ne ne avradı. Stamina bittiğinden dolayı koşamıyorum. Sıkıntı yok, yetişemiyorlar. Tamam, stamina doldu geri. Koşmaya başlayabiliriz. Vuramıyorum stamina bittiğinden dolayı. Arkadaşlar ben bence şöyle temiz bir restart atalım. Ee, tryhard oynayalım sonra. Evet. Hazır mısınız?
Well, well. I told you I wouldn't let you get in my way. My henchmen knocked you out and dragged you to the deepest corner of this dungeon.
Hazır mısınız? Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum hiç. Heh. Vuramıyorum şu an. Bir dakika. Critical.
I want to prolong your suffering. I've alerted the guard you might try to escape.
Tamam, bir tane öldü. Sırada ikinci. Let's go. Let's go.
I left you a
Abi para verdim mi bu oyuna? Hayır, vermedim. İyi ki de vermedim.
best not to die too soon.
Oğlum benim gizli gücüm falan yok mu böyle bir spell falan? Nasıl öldürdüm? Devam. Şimdi loot mut da yok. Bugün bahsettiğim bir oyun kategorisi vardı ya size, hani istemeden oynanacak oyunlar. Kaçmasana lan. Kaçıyor. Kaçıyor, onu azat ediyorum. Sol altta da bir şey yazıyor. Ne o? I B A N numarası mı? Anahtar. Kutular kırılıyor mu? Hayır. Çok gıcık olan bir şey koşamıyor olmam chat. Stamina bitiyor çünkü. Çok kötü bir şey ya. Adamlar oyunu yapmış, bakmamış. Oynamamış da değil yani. Direkt bakmamışlar. Hafif hafif koşmamız lazım. Çok koşarsak stamina. Bundan şimdi çok fena bir şey çıkacak. Oyun zevkimizi ikiye katlayacak. Bak. Rogue Dagger. Gelme.
Nof diyor ki abi Sıvacı belki Gobs Nefete Metaverse yapma bu
Oğlum Metaverse League Gameplay oynuyoruz şu an. Alp burada değildir umarım. Söylemeyin sakın. Bana çaktırma, gösterme projenin geri kalanı demişti. Ben merak ettim valla. Gobs Gameplay. Can bas, can bas. Tamam kaç kaç. Normal yürümemiz lazım chat. Koşamıyoruz. Aksenes, Bovera. Hoş geldin. Pavir, Pav, Gorille, Kok ne? Nasıl bir isim lan o? Meydan dayağı yemeye geleceğiz. Şimdi birazdan meydan dayağı atacaklar bize. Dur. Kaçmamız lazım. Ama koşamıyorum ve sadece elimde iki tane anahtar var. Sıkıntı yok. Çok eğlenceli bence. Wow. So much fun. Bırak. Bırak. Bu kapı açılıyor mu? Heh. Ne çıkacak bundan? Bu ne? Zur. Sıkıntı yok. Planım var chat. Oğlum çok kötü bir oyun bu ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Problem yok. Her şey kontrolüm altında. Stamina yok. Vuramıyorum chat. Nefes nefese kalıyor karakter. Ulan ben zaten buradan geldim. Allah kahretmesin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok koşamıyorum. Bu oyun kaç para gerçekte onu çok merak ediyorum. Çıkınca bakacağım. Bakalım bu boktan oyun ne kadarmış. Ben nereye gideceğim ki? Benim amacım ne? İlk kez ben soruyorum bu soruyu. Amaç ne hakikaten? Abi sen de hep böyle yapıyorsun. Oyunun zevkini çıkartmıyorsun. Soruyorum arkadaşlar. Aha. Geldiğim yer. Dungeon'ı bitiriyor mu? Bunları mı öldüreceğim? Nasıl öldürebilirim oğlum ben onları? Bir kere vuruyorum. Adamın gücü bitiyor, vurmuyor. Şöyle mi o zaman? Biraz yavaş sürecek çünkü enerjimiz yok. Oyun daha çıkmamış mı? Kara para aklama oğlum bu kesin. Good game. Öldük. Neyse ki kaldığımız yerden devam etmemize izin veriyor. Wow. Wow. Oğlum ben anladım neyi yanlış yaptığımı.
Orcun alt çizgi Alp kırk iki diyor ki bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama teşhisiyle doktora başvurmuş, doktor da demiş ki git palyaçoyu bul.
Orçun Alp. Vallahi iki Aralık iki bin yirmi bir Official altına sıçırtma ödüllerinde sana gerçekten Chat'in en komik adamı ödülünü vermek istiyorum bizzat. Çok yeni bir şakayla bizi buluşturduğun için. Herkes alkışlayabilir mi Orçun Alp'i? Ellerine sağlık. Ee, size çok sürpriz bir şey diyeceğim. Bu oyun bok gibi. Aramızda kalsın ama. Ya böyle roguelike ama değil. Oyun otuz F P S bu arada fix. Benimle alakalı değil. Nice.
Ya bak B B L'e girince herkes Valorantçı olacağım sandı ama ben B B L'e girdiğimin ilk günü dünyanın en kötü iki oyununu oynayarak başladım. Güzel bir start. <laughs> Bir şey değil mi bu arada? Hani böyle şey olsa, zorla akraba evine götürülsem yazın, üç ay orada yaşamam gerekse ve tek oyun bu olsa oynarım. Bir gün falan oynar. Öyle bir pozisyonda oynarım. Benim oyun skorlandırmam bu. O zaman oynarım. Normal bir günde yani yani hani normal bir günde de şöyle oynarım. İnternetim gitmiş. Hard diskler silinmiş. Bilgisayarda tek bir oyun kalmış. Dungeon Avenger. Dungeon Avenger. Dungeon Avenger. Oynamam, vazgeçtim. Bu chat, burada bir şey var. Çözdüm galiba. Bitirdim sayılır bence şu an. Çok kötü bir loading ya. Bunu ya nasıl gözü olan bir insan bunu nasıl üretebilir ya? Gözü olan bir insan bu oyunu nasıl okey verir ya?
Oh, to get like this, it's it's just you couldn't have asked for.
Aynısını Erzurum için de düşünmüştüm, biliyor musun?
I'm relishing every moment.
İki,
Let's see how much farther we get.
iki gözü olan biri buna nasıl okey verir ya? Bunu yaptık da bu olur nasıl der ya? Bura ne demek? Aynı bura değil mi? Canım falan arttı sadece. Wow. Harika kötü bir oyun. Şu menüye bakar mısın bir ya? Allah bin belanı vermesin. Bir daha girip bir daha çıkacağım. Sırf o menü animasyonu görün diye gene. Şuna bir tekrar bakar mısınız? Gerçekten bak. Tekrar bak. Tekrar ana menüye çıkacağım. Sırf şu yazını şu PowerPoint'ten araklam yani bunu nasıl yazının gelişine bakar mısın ya? Dalga, bu ne? Inputs. İnanamıyorum ya. Bunu kim yapmış bunu? Ortaokul Ortaokulda şey mi yapmış? Orta Ortaokul sunumu gibi. Kaç kişi çalışmış bu oyunun başında ya? Oğlum bu kadar kişi çalışıp bu kadar kötü bir oyun yapabiliyorsa tek kişi nasıl çok güzel oyun yapıyor insanlar? Adam Undertale yapmamış mı tek kişi? Gerçi kim diyor, hepsi aynı insan mı? Dur bakayım bir. Game Concept, Design, Development, Neural Netting, müzik, müzik var. Voice Acting, Screenwriting, Fonts. Abi gameplay ha, şirket komple. Wow.
H T M L ile yapmışlar galiba. Arkadaşlar çok başarılı bir oyundu. İşte böyle variety gaming yapmak da ayrı bir e, insana şey veriyor, anlatabiliyor muyum? Son geceye bırakılan proje The Game. Hakikaten e, son geceye bırakılan proje The Game bu arada.